Evet, selam dostlar. Bugün sizlerle Solar Smash isimli bir oyun oynu- oynayacağız. Bu bir dünyayı yok etme oyunudur. Oyundaki amacımız e, sadece gezegenleri yok etmek ve onla, e, gezegenlere saldırılar düzenlemek. Eğer siz de e, bu oyunu daha önce oynadıysanız e, yorumları yazmayı unutmayın. E, onun öncesinde e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Bu oyunu daha önce de e, Kaiser de oynamıştı. Yani belki görmüşsünüzdür. O zaman hiç vakit kaybetmeden hadi oyunumuza geçelim. Güneş sisteminden başlayalım. Güneş sistemi diyelim. Burası güneş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Burada ayarlıyoruz. Şimdi güneşe izin isim yazalım. Ne olsun? Günek. <laughs> Tamam. Bir uzaylı muzaylı gönder. Of! Güneş patladı arkadaşlar. Şu an güneş niyetine hiçbir şey kalmadı. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere güneş dağılıyor. Başka şey, kara deri, kara delik seçelim. Of, güneş tamamen yok oldu arkadaşlar. İnanamıyorsunuz. Güneş şu an parçalara ina ayrıldı. E yok edebileceğim bir gezegen falan yok. O zaman bir de şunu denesek. Yok arkadaşlar. Boş sistem diyor. Evet, dünya tekrardan yok oldu. Bu oyunu size e, tavsiye ediyorum bu arada. Bir de dünyayı da şey yapalım. Dünyayı saldıralım. Pardon, reklam geliyor.
Bakalım. Neyse arkadaşlar ya, reklam çok boş. Hadi ya hadi. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Şimdi ilk önce böyle bir saldırı da düzenleyeceğim dünyamıza. Şuna bak, ay gibi parlıyor mu? Aha, gönderdim bir şeyler. Şu an dünyanın içinden geçmek üzereyiz. Başka ne yapsak? Ay, bir sürü şey var. Bir de şunu deneyeceğim. Bomba gönderdik arkadaşlar. Atom bombası herhalde. Patlar herhalde. Bir tane daha gönderirim. Yok. Bu fazla etkili olmuyor. Bir de şu tarafa zarar vermeyi deneyeceğim. Bu neyin nesi anlayamadım ki. Aa, patlatabiliyoruz. Tamam. Patlayın. Evet, dünyanın içinden geçmenin zamanı geldi. Oy. Dünya niyetine hiçbir şey kalmadı ki. Şunu deneyeceğim. Ne oluyor? Oy. İyi, iyi, bu dünyayı parçaladı. Dünyanın yarısı gitti. Lan. İçinden geçeceğim dünya. Bu neymiş? Hediye falan diyor. Hediye gönderdik dünyaya. Hadi hediye gönderelim çocuklara. Başka ne gönderelim? Şunları göndereceğim. <laughs> İşte böyle yanın, yakılsın. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an dünya mahvoldu. Dünya niyetine hiçbir şey kalmadı. Oğlum dünyada kaos var sanırsam.
Oy. Şu an dünya cehennem. Yok et. Canımın içi yok et, yok et. Bunu oğlum ejderha falan. Videonun devamı için like atmayı unutmayın. Zamanı durdurduk sanki. Oo. Dünyanın içinden geçtik var ya. Bir de şurayı da mahvedeyim. Ondan sonra da videoyu bitiriyorum. Bunu... Aha. Dünya yok oldu şu an. Arkadaşlar neyse videoyu burada bitireceğim. Çünkü dünya niyetine hiçbir şey kalmadı. Görüyorsunuz. Başka şeylere de saldıramıyoruz. Son kez şunu göndereceğim. Arkadaşlar dünya par- paramparça oldu ya. Şuna bak, görüyorsunuz. Yine adama şunu da göndereceğim. Evet, videomuz bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Beğeni atmayı unutmayın.